Mersin'in Erdemli ilçesinde Akdeniz Köselerli Yörükler Derneği tarafından altıncı Geleneksel Yörük Şenliği düzenlendi. Toros Dağları'nın zirvesinde yer alan Sarıbunar Yaylası'ndaki şenlikte Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı'na bağlı Türk Müziği Orkestrası ve Halk Oyunları müzik ve dans ziyafeti verirken Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından düzenlenen birbirinden eğlenceli etkinlikler ve dağıtılan ikramlar da şenliğe renk kattı. Akdeniz Köselerli Yörükler Dernek Başkanı Mehmet İnce güzel bir şenlik geçirdiklerini ifade etti.
Biliyorsunuz ekonomik sıkıntı aldı başını gidiyor. Bu vesileyle bu toplantıyı, bu güzel organizasyonu yapan tüm arkadaşlara, eşlere, dostlara, tanıdığım, tanımadığım bütün kardeşlerime, yörük kocalarına şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah Allah'ın izniyle nice böyle güzel günleri geçirmemizi Rabbimden niyaz ediyorum.
Büyükşehir Belediyesi Türk Müziği Orkestra Şefi Erdem Koşarsa, Torosların eteğinde Türk Müziği Orkestramız ve Halk Oyunları ekibimizle birlikte şenliğe destek verdiklerini söyledi.
Torosların eteğindeyiz bugün. Türk Müziği Orkestramız ve Halk Oyunları ekibimizle festivale e, Büyükşehir Belediyesi olarak destek vereceğiz. Festivallerimiz, konserlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Yayla konserlerimize e, bugünden sonra biraz ara vereceğiz. Bir on beş gün dinlenip tekrar Torosların eteklerinde konser vermeye devam edeceğiz.
Şenliğe gelen katılımcılara patlamış mısır, dondurma ve pamuk şekeri ikram edilirken Yörük çocukları da Büyükşehir'in kendileri için kurduğu oyun alanlarında doyasıya eğlendi.
Şişme havuzda zıplıyoruz, patlamış mısır yiyoruz, resim çiziyoruz, pamuk şeker yiyoruz.
Burada şenliğe geldik. Çok güzel burası. Patlamış mısır var, pamuk şeker var. Büyük balon var. Eğleniyoruz, evet.
Türk Müziği Orkestrası ve halk oyunlarının konser ve gösteri düzenlediği şenlikte Yörükler doyasıya eğlendi.